Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere DS-7104HGHI-F1 4 kanal girişli Mini 1080p Mini U1 Lite DVR kayıt cihazının teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Hikvision marka DS-7104HGHI-F1 model DVR kayıt cihazı 4 kanal girişli. Lite serisi olarak geçiyor, yani en ekonomik seri arkadaşlar. DVR kayıt cihazında H264 Plus ve H264 video sıkıştırma formatı var. DVR kayıt cihazlarında video sıkıştırma formatı kaydedilen görüntünün daha az yer kaplaması için vardır. Genelde şu an en alt seri ürün H264'tür piyasada satılan. Bu üründe de H264 formatını destekliyor. 1080p Lite kayıt çözünürlüğü var. Videomuzun devamında bunu daha detaylı olarak anlatacağız. Burası çok önemli. DVR kayıt cihazımızın HDTVI, AHD, HDCVI, CVBS yani analog ve IP kamera desteği var. DVR kayıt cihazımız 4+1 olarak çalışıyor. 4 adet analog, 2 megapiksele kadar analog HD, 1 adet IP kamera ya da arkadaşlar toplamda analog özelliği, analog kamera hiç bağlanmayacaksa, kayıt cihazı NVR moduna alınırsa 5 adet IP kamera tanıtılabilir. Daha detaylı olarak teknik özellikleri inceleyecek olursak DS-7104HGHI-F1 DVR kayıt cihazı H264 ve H264 Plus kayıt sıkıştırma formatına sahip. Analog HD görüntüleri H264 olarak sıkıştırır. IP kamera görüntülerini Plus olarak kayıt sıkıştırma formatına sahiptir. Bir DVR kayıt cihazında kayıt sıkıştırma formatı çok önemlidir arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan biri, bir DVR kayıt cihazı alırken eğer H265 Plus bir cihaz alırsak H264 özellikli bir kayıt cihazına göre daha fazla video sıkıştırma özelliği olduğu için daha uzun gün kayıt yapabilir. 5 in 1 özelliği sayesinde isterseniz Hikvision kamera, HD TVI teknolojisine sahip kamera, isterseniz analog HD özelliğine sahip kamera, isterseniz Dahua'nın HD CVI teknolojisine sahip kamera ya da eski tip analog teknolojisine sahip güvenlik kamerası ya da IP kamera bu DVR kayıt cihazında kullanabiliyoruz. Bunun avantajı nedir dediğimiz zaman arkadaşlar, arızalı bir DVR kayıt cihazınız var. 5 sene önce, 6 sene önce analog sistem zamanı alınmış. DVR kayıt cihazınız bozulmuş, kameralarınız sağlam.
Burada kameraları değiştirmeden DVR kayıt cihazını değiştirerek siz bu sistemi kullanabiliyorsunuz. Ya da ben analog HD sistem kurdular bana. XM yazılımlı bir cihazım var. Cihazım bozuldu. Bu DVR kayıt cihazının 5 in 1 özelliği sayesinde analog HD güvenlik kamerasında ben kullanabilirim, görüntü alabilirim. 1080p kamera canlı gösterim. Bu şu anlama geliyor. Ben bu DVR kayıt cihazına 4 adet 2 megapiksele kadar güvenlik kamerası tanıtabilirim. 5 in 1 özelliği sayesinde ben ister 1 megapiksel, ister analog, istersem 2 megapiksel görüntü çözünürlüğüne sahip güvenlik kamerası kullanabilirim. Yeni nesil 5 megapiksel kameraları desteklemiyor. Bunu özellikle belirteyim. Elimizdeki kameralar maksimum 2 megapiksel çözünürlüğe kadar olmalı. 1080 Lite kayıt çözünürlüğü arkadaşlar, burası çok önemli. Bakın bu DVR kayıt cihazı 1080p kamera destekliyor ama 1080 Lite kayıt çözünürlüğüne sahip. Kayıt çözünürlüğünü detaylı olarak anlatacak olursak arkadaşlar, 1080p kayıt çözünürlüğüne sahip bir DVR kayıt cihazı 1920'ye 1080 piksel olarak kamera görüntülerini kaydediyor. Çok daha net bir görüntü alıyoruz. 1 megapiksel bir kamera bağladıysak ya da bizim DVR kayıt cihazımız 1 megapiksele kadar kayıt çözünürlüğü destekliyorsa 1280'e 720 piksel olarak görüntümüz kaydediliyor. Bunun artıları, dezavantajları neler dediğim zaman görüntüyü büyüttüğümüzde görüntüde pikselleşme, büyüdüğü zaman dağılma oluyor arkadaşlar. Hikvision 7104 DVR kayıt cihazımız 1080 Lite, 1080L olarak geçiyor. 960'a 1080 piksel kaydediyor. Yani Full HD kayıt yapmıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 960'a 1080 çözünürlükte kayıt yapıyor. Bu özellikle benim için kamera görüntü kaydı çok önemli diyorsanız ürünün kayıt özelliği bu. Geçmişe dönük kayıt izlediğinizde canlı izlemeden biraz daha görüntü flu olacaktır, pikselleşmiş olacaktır. Bunun sebebi de kayıt özelliği 960'a 1080 piksel olduğu için. DVR kayıt cihazımızda bir kanal ses girişi, bir kanal ses çıkışı var. Genellikle ses çıkışlarını biz kullanmıyoruz. Kamera görüntülerini cep telefonundan ya da bilgisayardan izlerken bir kanaldan ses alabiliyoruz. Yani bu kanalı birinci kameraya atayabiliyoruz ve tek ses girişi üzerinden tek ses alabiliyoruz.
DS-7104 serisi DVR kayıt cihazımıza bir adet 6 TB'a kadar SATA özellikli disk HDD takılabiliyor. DVR kayıt cihazlarının içerisinden disk çıkmaz arkadaşlar. Biz bu diski ekstra dışarıdan temin ederiz. Ürünü alırken ya da elimizde arızalı bir DVR var, İçerisindeki disk sağlamsa DVR kayıt cihazını değiştirdiğimiz zaman onun içerisindeki diski yeni DVR kayıt cihazının içerisine takarız. Bu modelimizde SATA girişli 6 TB'a kadar disk takabiliyoruz. Hikvision DS-7104HGHI-F1 DVR kayıt cihazının üzerinde bir adet 10/100 Ethernet girişi bulunuyor. DVR kayıt cihazında P2P özelliği var, yani sabit IP olmadan bu DVR kayıt cihazını kullanabiliyoruz. Hik-Connect programı ile cep telefonundan, tabletten kamera görüntülerini izleyebiliriz. IVMS 4500 programı ile de bilgisayardan kamera görüntülerini izleyebiliyoruz arkadaşlar. DVR kayıt cihazımızın bağlantısına baktığımız zaman 4 adet video in girişi var. Bu girişlere HDTVI, analog, HDCVI özellikli 2 megapiksele kadar 4 adet güvenlik kamerası bağlayabiliyoruz. DVR kayıt cihazı üzerinde bir adet HDMI çıkışımız var. HD özellikli bir monitöre HDMI kablosu üzerinden kamera görüntülerini izlettirebilirsiniz. Bir adet VGA monitör bağlantı çıkışımız var HDMI'nin yanında. DVR kayıt cihazını VGA özellikli bir monitöre de bağlayabiliriz. İki çıkışı aynı anda kullanabiliriz arkadaşlar. İster HDMI ister VGA ya da ikisini aynı anda. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, ikisi aynı anda çalışır. Yani HDMI'dan birinci kanal izleniyorsa VGA'dan da birinci kanal izlenir. Buna dikkat edelim. VGA'nın amacı daha düşük çözünürlüğe sahip Full HD desteklemeyen monitörünüz varsa bu zaten VGA özelliklidir. VGA çıkışından bu monitöre bağlantı yapabilirsiniz. DVR kayıt cihazımızda bir adet ses girişimiz var demiştik. Bu ses girişine biz harici güvenlik kamerası mikrofonu bağlayarak bir kameradan ses alabiliriz. Birden fazla kameradan ses almak istiyorsak, farklı kameralardan ses almak istiyorsak bu modeli almayacağız. 4 ses girişli bir ürün almamız gerekiyor. Bir adet Ethernet girişimiz var demiştik. Bu Ethernet girişi 10/100 çalışıyor. Sabit IP olmadan, yani P2P Cloud özelliği sayesinde biz Hik-Connect uygulaması ile bu DVR kayıt cihazını kullanabiliyoruz. Maksimum 8 farklı kişiye izleme imkanı verilebiliyor. Bunu özellikle unutmayalım. Güvenlik kamerası görüntülerini 8 farklı Hik-Connect hesabına verebiliyoruz. Aynı anda 8'i birden izleme yapabiliyor.
DVR kayıt cihazımızın üzerinde 2 adet USB giriş soketi var. Birinci soketi biz genellikle kablolu ya da kablosuz mouse kullanıyorsak DVR kayıt cihazlarında artık kumanda yok. Mouse ile kontrol edilebiliyor. Kayıt cihazı bir ekrana bağlı ise bu girişlerden birine mouse takarak kontrolünü kolayca sağlayabiliyoruz. İkinci USB girişi de eğer kayıt cihazından yedek görüntü, kamera kaydı yedeği alınacaksa flash disk ile bu girişe bağlanarak yedek alınabiliyor. Son olarak DC 12 volt adaptör bağlantı soketi arkadaşlar. DVR kayıt cihazımızın içerisinden disk çıkmıyor, adaptör çıkıyor. 12 volt 2 amper bir adaptör çıkıyor. Bu adaptörle şebeke elektriğine bağlayıp DVR kayıt cihazını kullanabiliyoruz. Hikvision DS-7104HGHI-F1 4 kanal DVR kayıt cihazının fiyatını merak edenler için ürünün satış linki videomuzun açıklama bölümünde mevcut. Kanalımızda birçok farklı markaya ait ürün incelemesi yapmaya çalışacağız. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.